Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki El vaidetu vel mev'udetu finnâr. Vaide ve mev'ude ateştedir. Vaide kimdir? Buradaki vaide kızını diri diri toprağa gömen ana olabilir. Mev'ude de diri diri gömülen çocuk olabilir. Bir başka ihtimal daha var. O da el-vaide kadına doğum yaptıran ebe, mev'ude ise kızını diri diri gömdüren kadın. Allahu alem bu ikinci ihtimal daha doğrudur. Çünkü henüz yeni doğmuş bir çocuğun ateşte olduğunu söylemek başka naslarla çok fazla örtüşmüyor. Gerçi bir yukarıdaki hadiste ve daha önce gördüğümüz birkaç rivayette hatırlayacaksınız. Hep bu Allahu alemu bima kanu amilin ifadesiyle geçti bunlar. Onlar büyüyecek olsalardı ne işleyeceklerdi Allah daha iyi bilir buyuruyor Efendimiz. Keza Hızır Aleyhisselam kıssasını da hatırlatmıştık orada ve demiştik ki Hızır Aleyhisselam çocuğu, küçük yaştaki bir çocuğu öldürüyor. Musa Aleyhisselam niye öldürdüğünü sorunca bu büyüyünce kafir olacaktı, azgın, ceberrut birisi olacaktı, ana babasına zulmedecekti diyor Hızır Aleyhisselam. Dolayısıyla Allah Teala'nın ilminde ne nasıl oluyor, neyin akıbeti nasıldır onu bizim bilmemiz imkansız. Biz zahir planına bakıyoruz. Dolayısıyla bu ikinci rivayeti de söylediğim ikinci tarzda anlamak doğru olur. Allahu alem bissevab.